Dinlemiyorum ki. Abi, niye çağırdınız milleti kahveye?
Hı. Ne bileyim lan, Hilmi abinin işleri işte. Anam bile çağırmış ya.
Ne yapıyorsun? Ayıp, ayıp. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, Einstein'ın bir sözü var. Ağaçtaki elmayı istersem kendime gökyüzündeki yıldızı hedef seçerim der. Bu gençler de bana geldiler. Biz gökyüzündeki yıldızı istiyoruz dediler. Hatta üç yıldızı dediler.
Ulan mahalleye bir grup Rus turist gelecek. Kim ne kalsın bahanesiyle topladınız bizi. Yine altından başka bir şey çıktı arkadaş ya. Umsuruk olacağım yeminle ya.
Ulan ben de o gazla hanımlı olanı Ürgüp'e gönderdim. Bak Hilmi, bu hareketinle senkronize hayır hak ediyorsun, kusura bakma.
Arkadaşlar beni bilen bilir. Ben deveye boynun niye eğri demem. Deveye direkt neren doğru derim ki deve göt gibi kalsın. Bu gençlere de verirdim cevabını ama ayağıma kadar gelmişler. Ayıp olur. Hilmi abi dediler. Biz bu bölümü geçemiyoruz dediler. Sen geç dediler. Ne yapsaydım? Yarı yoldan bıraksaydım. Hı? Hayır. Bravo.
Lan.
Oğlum adam kitle psikolojisini çözmüş lan.
Arkadaşlar bunlar bana babamızla barışmak için Metin, Ali, Feyyaz'ı kahveye getir dediler. Başta şaka yapıyorlar sandım. Sonra bir baktım gayet ciddiler. Ben de o zaman eğlenmekte bir beis görmedim. Metin'e Metin'i, hop! Feyza'ya Feyyaz'ı, hop! Ali'ye de Ali'yi getirme görevini verdim.
Ebe!
Sana da bu.
Oğlum biz bunları mı konuştuk?
Arkadaşlar kahveye de bu göreve en layık gördüğüm kişileri, yani sizleri çağırdım. Arkadaşlar ortaya tam on beş bin T L koydum.
Allah Allah.
Üç ayrı gruba ayrılıyoruz arkadaşlar. Eğer görevi bir grup tamamlarsa on beş bin T L alacak. İki grup tamamlarsa yedi bin beş yüzer bin T L alacak. Şuna bakın lan, kendini kaybediyor.
Beş yüz. Neyim sen devam et, devam et.
Eğer üç grup görevi tamamlarsa tam beş biner T L alacak. Şimdi minimumda beş bin T L kazanmak için bu oyuna var mısınız? Evet! O zaman Kılıçsız D'Artagnan ve saz arkadaşları adamlarınızı seçin.
Ya! Öberi!
Öptü seni.
Eşitlerim.
Al aldığını.
Hilmi abi, yani Hilmi Bey.
Vay şaka. Sezai abi.
Oğuzhan.
Feyza beni seç, kafanı kırarım senin.
Ee, annem.
Kartal.
Şey, ee, Hilmi, Hı. Şerif abi bana kaldı. Biz Oğuzhan'la iki kişi olsak olur mu?
Olmuyor canım, olmuyor.
Şerif abi.
Arkadaşlar, yarından itibaren açlık oyunları başlar. Saatlerinizi ayarlayın. kırk sekiz saat sonra görüşüyoruz. Tomariyato.
Ya biz biraz güçlü olduk sanki. yirmi dört saat mi verseniz?
Ulan ben de resmen ölüm grubuna düştüm ya. Ölüm grubu baksana şuna. Ölüm grubuna düştüm. Gel, gel. Gel. Şerif abi. Gel.
Oo, Metin! Hoppa! Ali! Feyyaz!
Metin Ali Beyaz o! Metin Ali Beyaz o! Metin Ali Beyaz o!